Beslenmenin metabolizmayı etkilediğini ifade edelim. Burada bedensel beslenme dediğimiz nokta nedir? Şimdi beslenme metabolizmanızı nasıl etkiler? Beslenmek demek, neden besleniyoruz? Enerji almak için besleniyoruz. Enerji aldığımda o enerjiyi kullanabileceğim hücrelerim, organlarım, sindirim sistemim, boşaltım sistemim, kalp sistemim var. Dolayısıyla enerjiyi almak demek bu fabrikanın da işlemesi için gerekli enerjiyi almanız demek. Bedensel beslenme gerçekten metabolizmanızı düzene sokar. Burada yeterli beslenme kavramı çok önemli. Ki buradaki yeterli beslenme durumunu genelde dışarıda farklı farklı şeylerle açıklayabiliyorlar. Gerçekte burada fazla komplike düşünmeye gerek yok. Yeterli beslenme dediğim şey aslında bedenin ihtiyacı olduğu zaman ve bedenin ihtiyacı olduğu kadar beslenmek demek. Bu konuda bir tane grafik alabiliriz bakın hemen konuyu anlatmak adına. Şimdi gerçekten de bizim için önemli olan dışarıda şu saatte, bu saatte şöyle beslenin, böyle beslenmeyin telkinleri değil. Beden ihtiyaç duyduğu zaman açlık sinyali aldığınızda, bedenden bir sinyal geldiğinde bedenin ihtiyacı kadar olan enerjiyi vermek bizim için yeterli olan bir durum. Yeterli beslenme dediğimiz noktayı da bu şekilde açıklayabiliriz. Bakın daha az enerji verdiğimde yeterli olarak verim alamıyorum. Az miktarda verdiğimde ya da çok miktarda verdiğimde de zarar vermiş, boğmuş oluyorum. Ya da sindirim sistemini gereksiz çalıştırdığım için yorgunluk, halsizlik yaşıyorum. Dolayısıyla burada önemli olan nokta bitki örneğinde de gördüğümüz gibi, hayatınızda da gördüğünüz gibi bedenin ihtiyacı olduğu zaman mı, bedenin ihtiyacı olduğu kadar mı bu sorularla ilgilenmek. Genelde insanlar metabolizmada neyle ilgileniyorlar ya da beslenmede neyle ilgileniyorlar? Bedeni aç bırakmayla ilgileniyorlar. Sanki aç bıraktığımda kilo verme sürecim hızlanacakmış gibi. Oysa ki ne oluyor bakın, bir fabrikaya da yeterli miktarda işçi vermediğimde ne olacak? Onun verimini düşürmüş olacağım. Aynı şekilde bedende de yeterli miktarda enerji almadığınızda bedende akıllıdır. Metabolizma hızını düşürür. Hatta çok duymuşsunuzdur. Geçmiş diyet deneyimlerinizde de çok yaşamış olabilirsiniz. Ne kadar az yersem yiyeyim kilo veremiyorum gibi. Bunun sebebi aslında bedeninizin metabolizma hızının azalması. Yani çok duydum 500-600 bin kalori alıyorum ve gerçekten hem kendimi yorgun hissediyorum hem de kilo veremiyorum gibi ifadeler. Bunun sebebi bedeniniz artık sizin daha az enerji verdiğinizi anladığı için gerçekten temel işlevlerini de yavaşlatıyor. Hayatta kalmak için daha az enerji harcamaya çalışıyor adeta.
Bu durumda ne oluyor? Kendinizi daha yorgun, daha halsiz, daha bitkin hissediyorsunuz. Bir de kilo veremediğinizi düşünüyorsunuz. Burada sizinle birlikte bu durumu anlamak için daha önce açlık deneyleri yapılmış dünyada. Hatta çok meşhur bir açlık deneyi var. Minnesota açlık deneyi. Onun da bir görselini alalım hemen. Bakın bu deneyde de gördüğümüz gibi bu deneyde aslında insanlara aç bırakarak, uzunca bir süre aç bırakarak duygu ve düşüncelerinin nasıl olduğunu gözlemlemişler. Ve bu Minnesota açlık deneyinde insanlar eskiden beslenmeyi o kadar çok düşünmezken deneyi sonlandırırken beslenmeyle çok daha fazla ilgilendikleri bulunmuş. Bununla birlikte görüyorsunuz ki incelmek değil zayıflamak, çökmek durumu hakim olmuş.